Merhaba arkadaşlar, ben Creeper Kafaları. Bugün bir çekilişle karşınızdayım. Kusura bakmayın. Çekilişle karşınızdayım dediğim gibi. Bu çekilişi arkadaşlar <clears throat> hızlı çekiliş yaptan yapacağım. Çekilişimizin ismi de hem Texture Pack çekilişi yapacağım hem de Banner çekilişi. Diyelim birinci olan kişiye, yani birinci ilk üçe arkadaşlar hem Texture Pack hem de Banner yapacağım. Geri kalana da, yani ilk üç Texture Pack ve Banner, Texture Pack artı Banner, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da, yani ne kadar diyelim 20 kişi mi katıldı diyelim. İlk üçüne yani dediğim gibi şey yapacağım. Texture Pack'le Banner yapacağım. Texture Pack'imi de şuradan gösterebilirim. Nerede? Mesela şunu ben yaptım kendime. Sonra bunu, şunu ben yaptım. Bunun gibi bannerler yapıyorum işte. Bir de texture pack'imi biliyorsunuz. Şurada şu video nerede? Aa bak, bu videoyu izleyip öğrenebilirsiniz yani. <clears throat> Yani dediğim gibi ya da bakayım. İlk 5 kişiye, hatta ilk 5 kişiye yapıyorum. Hem ben Banner artı Texture Pack, ilk 5 kişi Banner artı Texture Pack kazanacaktır. Çekilişimiz arkadaşlar bugün ayın kaçıymış? 11 Nisan Cumartesi, 17 Nisan 17 Nisan hangi gün oluyor bakayım? 1, 12, 13, 14. Cuma gününe geliyorsa bir, hatta ya 18'inde olacak çekilişimiz ya da 19'unda, yani ona göre siz katılabilirsiniz. Dediğim gibi ilk 5 kişiye banner artı texture pack yapacağım. Texture pack'imi bilmeyen arkadaşlar buradaki videodan izleyebilir. Şu an kaç aboneymişiz? 55. Herkese teşekkür ediyorum. Daha da gelişiyoruz. İşte 18 ya da 19, 18'inde ya da 19'unda çekilişimizi yapacağım. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın.